Ramazan'ı aldım yanıma kimse bir şey demesin diye.
Seni yapıyor ama.
Karacagöl, Arapça ve Akköy bölme Kabahayit dalyanlarının yer teslim törenine hepiniz hoş geldiniz. Saygı duruşu, Kooperatif Başkanı Cengiz Ovalıoğlu'nun.
Dalyan yer teslim töreninde beş yıllığına ihalesini almış bulunmaktayız. Hedefimiz her mutfağa ulaşmak, doğal olan deniz ürünlerini herkese ucuza, kaliteyi ucuza aldırabilmek, herkesin balık yemesini sağlayabilmek, planlı, kapsamlı, e, üretime dayalı e, projelerimiz var. E, üniversitelerden, su ürünleri birimlerinden yardım alarak, destek alarak üretim projelerine başlayacağız Allah'ın izniyle. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Didim ilçesi sınırları dahilinde bulunan Akköy, Bölme Kabahayit ve Batıköy, Karacagöl Arapça dalyanlarının Akköy Su Ürünleri Kooperatifi tarafından kiralanması ile ilgili hazırlanan yer teslim törenine katılmanızdan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Dalyan alanları hem deniz hem de karasal tatlı su kaynaklarından etkilenen besince zengin sığ su kütlelerine sahip olduklarından dolayı birçok türden balığın ve diğer organizmaların beslendiği, geliştiği ve yaşamın en az bir devresini geçirdiği korunaklı alanlardır. Gerek biyolojik gerekse ekonomik açıdan oldukça önemli olan bu sahalar kara ve deniz çevresinde nazaran tartışmasız biçimde yüksek verim içerirler. Lagün ortamları oynadıkları üretim rolünden başka özellikle balık stoklarının zenginleşmesinde büyük rol oynarlar. Dalyanlar ayrıca balık yavrularının beslenme ve barınma, balıkların beslenme yerleri olmalarından dolayı özel öneme sahiptirler. Tamamen geleneksel yöntemlerle su ürünleri avcılığı yapılan dalyanlar sürdürülebilir balıkçılık açısından büyük öneme sahiptir. İl müdürlüğümüzce yapılan ve bugün yer teslimini yapacağımız Bölme, Kabahayit ve Karacagöl Arapça dalyanlarını beş yıl süre ile Akköy Su Ürünleri Kooperatifi tarafından işletilecektir. Bu dalyanlarda yıllık toplam yetmiş ton kefal, çupra, levrek ve gilan balığı ve dil balığı avlanabilecektir. Katılımınız için tekrar teşekkür eder, ülkemiz ve Aydın'ımız için hayırlı olmasını temenni ederim. Özellikle kalkınmakta olan turizm sektörünün içinde bir şekilde entegre edip bunların da gelir seviyelerini yükseltmek açısından bir takım girişimlerde yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz. Bu manada özellikle Ben başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere e, belediye başkanımıza ve garnizon komutanımıza da çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Önce teslim eden mi imzalar?
Evet.
Bakabilir miyiz efendim şöyle? Evet.
Evet Cengiz Bey.
Böyle bakalım.
Evet arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Çıkan şey.